Bağlaç olan da, de ayrı yazılır ve kendisinden önceki sözcüğün son ünlüsüne bağlı olarak büyük ünlü uyumuna uyar. Ünsüz benzeşmesine uğramaz, yani ta, t şeklinde yazılmaz. Bu bilgilere göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde da, de'nin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Bugün ya da yarın arkadaşlarımla buluşacağımız bir aktivite planlıyoruz. Evet, buradaki ya da kelimesi ayrı yazılır, doğru yazılmıştır. B'ye bakalım. Türk tiyatrosunda da uzun süredir bir duraklama var. Evet, buradaki birinci e, D, da e, ismin hal eklerinden bir tanesidir. Bitişik yazılacaktır. Doğrudur. İkincisi ise bağlaç olan D D'dır ve ayrı yazılması gerekir. Burada da ayrı yazmıştır. Bu da doğrudur. Bizden ise yanlışlık yapılmıştır istiyor. C'ye bakalım. Kasım ayında Ankara'da İstanbul gibi çok az yağış aldı. Evet, Ankara'da derken buradaki ismin hal eklerinden D da değildir. Kasım ayındaki D da ismin hal ekidir. Bitişik yazılmış, doğrudur. Ankara'da İstanbul gibi çok az yağış aldı derken buradaki D da bağlaç olan D D'dır. Bağlaç olan D da ayrı yazılması gerekir. Ayrı yazılan kelimeler kendisinden önceki isim, özel isim dahi olsa kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada yanlışlık yapılmıştır. Kesme işareti ayrıldığı için bu bitişik olan D da olarak algılanmıştır. Ee, bizden yanlış olan istemişti. Cevabımız C seçeneği olacaktır. D'ye de bakalım. Öğretmenler de ders ve anlatırken ayakta durmaktan çok yorulur. Evet, buradaki D da bağlaç olan D D'dır. Ee, ayrı yazılmıştır. Doğrudur. Ayakta derken buradaki ise ismin hal eklerinden bir tanesidir. Ee, benzeşmeye uğramış olabilir. Burada e, bağlaç olan D da uğramaz demişti. Burada da bir yanlışlık yoktur. Cevabımız C seçeneğidir.